Arkadaşlar selam. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Selena'ya devam kardeşim. Karşı takım bu şekilde saflaştırılı bir Valentina'mız var. Dikkat etmek lazım. Midiz bir de ya. Keşke support olsaydım. Bu maç bence support olsam daha iyiymiş.
なぜか月を見ていると
Level oldu. Dürtülmeyelim. Ben iki olamadım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Tamam, ben de iki oldum. Baya güzel hasarlar. Baya baya güzel hasarlar. Sen bir öl bakayım. Manam yok ki. Manam, manam bitti. Kaya kaya manam bitti. Keşke kaymayaydım yani. Ama kaydığım için bayağı alan hasarı attım orada. Neyse. Aslında var ya, boş olan neydi biliyor musunuz? Stun attım ya Gus'a. O gereksizdi. Stun atmadan girmem gerekiyordu. Zaten üstünde işaret vardı adamın. Yani buradaki hata kaymak değil. Bahsettiğim şey. Kötü oldu. Gus'u düşürmek daha worth olurdu. Çok da güzel olurdu. Dur bakayım. Gel bakayım dostum. Lütfen ölsün ya. Ama ay, neyse, sakin. Sakin sakin sakin. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Videonun başına söyleyecektim. Ee, deprem için bağış yapabilirsiniz videolarımdan. Tekrar hatırlatmış, hatırlatmış olayım. Dernek yazan videolardan bu videoda dahil bağış yapabiliyorsunuz. Gönül rahatlığıyla, vergi falan yok. Hiçbir şekilde YouTube vergi almıyor. Bize de para gelmiyor. Direkt depreme bağış yapmış oluyorsunuz. Biraz kötü bir başlangıç. Hani kötü oynamıyorum ama şanssız bir başlangıç diyelim. Gus burada yokken şunları keselim ya bu arada. Ölmen lazım. Ölmen lazım. Öl artık be. Öl be kardeşim. Vallahi sıkıntı maç. Çok sıkıntı maç. Güzel oynayıp da olmadığı için istediğim şeyler, o yüzden sıkıntı maç. Bunda da saf var. Ah be kardeşim ya. Yine tutuyorduk. Bir depoları fulllememiz lazım. Sıkıntı yok. Önemli olan güzel oynamamız. O yüzden tilt olmadım. Şanssızlık olabilir. Toparlarız. Böyle iyice fullleyelim. Gidelim bakalım. Üste mi gitsek? Alta mı gitsek? Üste gidelim ya. Van Van da var karşıda bu maç. İşimiz çok zor. Kesinlikle support olmam gereken bir maçtı. Ama takım izin vermedi. Geliyorum. Al onu bakalım. Şöyle bir ninja deneyelim.
Gel bakalım. Selamun aleyküm. Bırakacak mısın beni? Eyvah, Gus geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Onu da kötü attık. Muhtemelen öleceğim. Ölmedim. Okey okey güzel. Gus da kötü attı. Derken ölecekmişim ya. Aa, tilt olmak üzereyim. Dur. Dur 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 dur. Sakin sakin sakin. Oh, derin bir nefes aldık verdik. Hadi bakalım. Tilt olmak yok. Şu an kötü geçen bir maçımı görüyorsunuz. Çok kötü değil bu arada. Yine iki tane killimiz var, bir şeyimiz var. Gus çok kastı. dört kilo olmuş oldu. Tamam, Valentina'nın safını aldın. Gayet iyisin de benim görüşümü aldı adam ya. Görüşümü aldığı için yemez diyecektim. Yedi kardeşim, nice. Ona geliyorum. Canı ne durumda? Full durumda. Bana geliyor olabilir.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛
Dur bakalım. Ne yaptığını tam çözemedim ama. Gördü ya. Gusta mı buraya geliyor? Ben mi yanlış gördüm? Aa, yakaladık lan. Çok iyi. Çok güzel. Gus buraya geliyor olabilir. Bir tur bekleyeceğim. Gelmiyor gibi. Gidiyorum. Üstte oynamam lazım acilen. Bu maçı taşıyacak kişi benim sanırım, bakayım. Evet. Valentina'ya oynayabiliriz. Saflaştırıyorken. Gus alta gitmiş bu arada gördüğünüz gibi. Valentina nerede? Aha. Öldü ya. O ölümsüz arkadaşlar. O adam maalesef ölümsüz. Şaka yaptım, ölümlü. Çünkü ben bir sniper'ım. Güzelsin ama gelemiyorum. Bir de ben yakaladım. Ah. Buraya Gus gelirse o zaman sıkıntı. Geliyordur herhalde yani. Ben olsam on kere gelirdim. Çok güzel. Bak o da tuzağıma bastı. Hmm. Gitmiş ya çoktan. Gus şuraya geçmiş olabilir. Aslında şu adamı da denemek istiyorum. Aa, Tigreal oradaymış. Buradan çıkalım. Burasının sonu iyi değil. Ben öyle hissettim. Base'e gidelim. Toparladık bu arada. Sıkıntı yok. Tilt olmadığımız için toparladık. Tam tilt olacakken derin bir nefes alıp verin. Odaklanın. Özellikle Selena'da. Yoksa hani tilt olursanız asla oyunu kazanamazsınız, onu söyleyeyim.
Bunu yakaladım. Ultisi yok. Tamam. Bayağı güzel oynadık. Onu yakalayamadık ama. Gus burada yok ama bu adamın sapı olduğunu biliyorum. Eğer basmadıysa bas başkasına.
髪を青く染めるのはどう思う？
Sapın yok mu senin? Oğlum sapın olmadığını bilsem var ya kesmiştim seni ya. Öldük. Çok güzelsin de yine de öldüm. Bayağı güzelsin de öldük yani. Takım flame de atıyor. İşler sıkıntı o yüzden. Keşke sapı olmadığını bilseydim. Ama nereden bileyim ki oğlum, adam bana basmadı ki. Başkasına basmış. Ya Gus sıkıntı ya. O baştaki olaylar güzel geçmiş olsa hani sorun yok dedi diyorum ama böyle de bir şey de var. Güzel olsa o sonuç getirse şu an Gus belki de kışkırtmıştım yani. Abartısız.
なぜか月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Bunu kesemem ki. Bu adam hasar yemiyor ki. Bunun üzerine mi oynasam acaba? O da olabilir. Bu adam ne kasmış oğlum böyle ya? Büyü direnci bu tarihte Athena.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Ben Gus'a oynamaya başlayabilirim ya.
私
Satıyorlar ama. Kötü satıyorlar hem de. Şu adamı kaçıncı tutuşum acaba ama kesemi kesemiyoruz. Görüş atmam gerek. Ölüyorduk harbi. Yakaladım. Tamam. Bana gelebilir. Bak tuzağı mı yedi? Ama manam yok. Manam olsa da giremem zaten. Orası ayrı konu. Adam çok önde ya. Ne yapacağız? üç tane item var adamın. Eyvah eyvah arkadaşlar. Bunları muteleyelim. Flame atmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Flame atınca oyun kazanılmıyor. Olan oldu kardeşim. Oyuna fokuslan. Moskova oynuyorsun. Yani bir anda herkese tekleyecek bir hero'ya sahipsin kasınca.
のはイケメンだけよ。
Böyle stunları yemez. Ayrıca yanında Tigreal varken de biraz zor keserim.
なぜか月を見ている。
Keşke satmasanız.
Keşke satmasanız be. Keşke be. Öleceğim bu arada. Büyük ihtimalle öldüm. Aynen. Ay. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bu maçı nasıl taşıyabiliriz? Late ile kazanabiliriz. Bakayım. Vallahi kazanabiliriz ya. Güzel öldü.
Down. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Go bakalım. Her şeyimizi yapacağız arkadaşlar. Bir şekilde kazanacağız inşallah. Kazanamazsak da canımız sağ olsun diyelim.
Enemy has slain Lord. Enemy has been slain.
Bu ulti açarsa sıkıntı ya. Öldün, bay bay. Hasarımız güzel. Bunlar base'e mi gittiler? Nüfusu tekleyebilir miyiz? Bayağı vururuz. Bir dakika.
このアビスの意志よ。
Uzaklara gidiyor ki.
なぜか Your team destroyed a turret. 懐かしい気持ちになる。
Ah lan, ah lan. Ah be kardeşim, bunu yanlışlıkla dodge'ladı işte. Yakalasaydın keşke onu.
Turret is under attack.
Öl lan. <laughs> Öl be. Adamı öldürüyorum artık, hani öldüremiyorum. Ölsün yani, bir şekilde ölsün şu adam. Vallahi sıkıntı ya. Gücüm yetmiyor şu an. Bir de garip garip olaylar. Harbi bu maç biraz şanssızlığım da üstünde ya. Tam tutacağım adam yanlışlıkla beni dodge'luyor başka bir şey yaparken.
Our turret is under attack.
Ölüde olanlar zaten kötü.
Our turret has been destroyed. Our turret is under
Şimdi inhibitör kulesi vermeyelim. Moskov'umuz var. Bak değişiyor, görüyor musunuz? Her şeye rağmen bak gördünüz mü ne yaptı? Burada mıdır? Bence daha da ileridedir de deneyelim. Aynen daha da ilerideymiş. Burayı da ben tutayım. Diyorsanız savaşmayın diyeceğim de savaşıyorsunuz ya.
enemy has been slain. Enemy has been slain.
Şu adamı bir yakalasan oyunu kazanacağız.
Bak görüyor musun bak. <laughs> Harbi şans çok şu an sıkıntı. Gördünüz değil mi? Kesin artık onu. Tamam. Heh, bir şey yapamayacağız. Blues'unu falan alalım. Ne yapalım? Bu ne yapıyor? Diyeceğim de biz öldük ki. Allah ölüyorduk ha. Onu yakaladım ama araba oldu. Yaklaşamıyorum, tek atar. Moskov'un hasarı baya baya güzel halbuki ha. Oğlum ne oluyor ya? Bu stunlar nasıl tutmuyor kardeşim ya? Neyse çıkalım ya. W'sünü aldım ama geri dönemem, canım çok az. Dur bakayım, uzaktan destek olabilirim belki.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Vegus da gelecek. Burası satış ya. Çıkmamız gerekiyor. Ben ölmeyeyim bak, vur. Tövbe tövbe. Neyse öldü öldü. Sakin Gürkan, sakin. Bu maçı kazan yeter ki. Gerisi boş. Onu da keserler mi? Doğa rüzgarı bastı. Kesemediler. Oyun bitti bu arada. Bitmeye de bilir. Dur bakayım. Bitmez herhalde. on saniye ben doğacağım. Ama Lord'a girme ihtimalleri var. Vanvan'ın canı az. Minyon falan da yok etrafta şu an. Belki de keserim.
の意志よ。
Lord'a giriyor olabilirler ama aynen. Bence Lord'a giriyorlar. Bana pusmadınız umarım ya. Tamam, geliyorum. Böyle çevreden çevreden oynayacağız. Gözükmeden. Haydi bismillah.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Bismillahirrahmanirrahim. Yes be! Oy. Oy oy oy. Öleyim, ölürsem de öleyim. Bana ne, Lord'u çaldım. Çıldır. Vallahi heyecanlandım ya. Maç gergin arkadaşlar. Çok önemli anda. Pus bana pusmuş. Buraya dikkatinizi çekerim. Lord'a gitmemiş, bana pusmuş. Ben çok güzel bir yerden gittiğim için pususu işe yaramadı. Ve kudurdu. Ama satmayın. Lütfen satmayın. Adam o kadar oynadı da oyunu kazansa bu adam keşke. Ben satıyorlar gibime geliyor ya. Hiç güvenemiyorum bizim takıma. Evet, satıyorlar. Ah kardeşim, ah kardeşim ya. Allah aşkına yapmayın be. Lütfen be.
Yok arkadaşlar ya. Elimden geleni yaptım. Vallahi yapacak bir şey yok. dokuzuncu ölüşüm. Gerçekten yapacak bir şey yok. Her şeyimi koyuyorum. Hani kötü başlamama rağmen. Ya iyi başlasam zaten inanın takıma ihtiyacım yok. Ha. Vallahi kazanırım. Kendi başıma kazanırdım bu maçı. Ama kötü başlak. Başlayan bir maç. Bitmedi mi maç lan? Bitti ya. altı saniye. Bitmesin lan. Vallahi umutlandım geri. Bitmesin, bitmesin, bitmesin. Koş. Koş. Koş, koş, koş. Bitmesin. Vallahi bitmedi. Dur bakalım. Hala umut var. Go Gürkan, odaklan, kazanabilirsin. Hadi oğlum, hadi aslanım. Yapabilirsin. Bir dakika susuyorum, aklımda bir şeyler var. Ulan. Ulan.
Your team destroyed a turret. アビスには悪魔だけじゃなく
Ne yapıyorsun oğlum sen? Hayırdır?
Killing spree.
Cidden de minyon getiremedik ki. Ghost'u bir yakalasam alt kulemiz gitti ya.
シャドウアビスにおいでよ。私が
Aslında o çoğunun arkalayabiliriz. Ama şu Ghost şimdi bizimkileri kesecek diye hiçbir yere gidemiyorum ya.
なぜか月を見て
Evet, sonunda. Sonunda yaptık. Eyvah. Hadi oğlum sniper. Al sana sniper kardeşim benim. Bay bay. Oy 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 oy. Bitir bitir bitir. Lütfen bitirelim şu maçı. Lütfen bitirelim. Aşırı fokusum şu an. Şunu ben alayım ya, dur. Şunu ben alayım. Lütfen sal bana ya, lütfen. Güzel bir zahmet. Al yani. Satış yapmazsak bu maç bizim. Saflaştıran aldık Valentina'nın.
Vallahi yakaladım. Yine yakaladım be. Oğlum gaza geldim ya. Vallahi diyorum bu ne lan? Of, bu nasıl maç? Allah'ım onu da tuttum ya. Ben neyim ya? Kuleyi vursana mal sela. <laughs> Of. Bu nasıl maç?
Victory!
Bu nasıl maç? Bu nasıl maç arkadaşlar? Birisi bana açıklasın. Yani bu kadar taş... Ya oğlum bu ne lan? Çok maç çevirdim, tamam mı? Bak çok hani imkansız maçlar çevirdim de bu oğlum yenilmiştik ya. Lord da çaldık. Vallahi var ya. Bilmiyorum, helal, gerçekten helal bana. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Harbi bayağı iyi maçtı. Wow diyorum. Heyecan vericiydi. Deprem için bağış yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.